Aziz kardeşlerim, kıymetli dostlar, yeni bir Nur Postacısı videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bediüzzaman Hazretleri'nin Barla Lahikası adlı eserinden Üstadın talebelerinin kendisine yazdıkları mektupları sizlere aktarmaya devam ediyorum. Videoma başlarken bütün dinleyenlerimi bu videoların daha çok insanımıza ulaşması adına paylaşmanızı ve beğen tuşuna basarak etkileşimi çoğaltmanızı bekliyorum ve mektuba başlıyorum. Bugünkü mektup Bediüzzaman Hazretleri'nin talebelerinden Mehmet Ali Babacan'a ait bir mektuptur. Babacan Mehmet Ali'nin fıkrasıdır diye başlıyor. Ey benim ruhu canım üstadım Hazretleri, size karşı hakkıyla talebelik vazifesini ifa edemiyorum ve Risale-i Nur'a tam hizmet edemiyorum. Çünkü Risale-i Nur'la tezahür eden kuvvet ve kudret, zekavet, esrar ve envarı nurları düşündükçe, tefekkür ettikçe kendimden geçip bir huş kalıyorum. Öyle yüksek yerlere çıkamıyorum. İnşallah Cenab-ı Hakk'ın izniyle kullarına bahşetmiş olduğu en kıymetdar cevahirden bin kat ziyade kıymetli bulunan Kur'an-ı Hakîm'in sırlarını izhar eden, ortaya çıkaran, açıklayan risalelerden gücüm yettiği kadar istifadeye, faydalanmaya çalışacağım. Gündüz derdi maişetle vakit bulamadığımdan gecenin bir kısmını o nurlarla ışıklandıracağım. O nurları yazdıkça kalemim, kalbimde gayet şirin ve ruhani bir sevinç hissediyorum. Cenab-ı Hakk'a nasıl hamd ve şükredeceğimi bilemiyorum. Bazen o Risale-i Nur'un envarına karşı ihtiyarım elimden gidiyor. Gafletli geçmiş zamanımı düşündükçe mahzun ve mükedder oluyorum. Bu nurları bulduktan sonra istikbalimi gördükçe kahkaha ile gülüyorum, ferah oluyorum ve müferrah oluyorum. on beş senedir böyle bir hizmeti arzu ediyordum. Dünyanın çok safahati hayatını ve zevkiyatını gördüm. Bu ebede karşı arzuyu tatmin ve işba etmiyordular, doyurmuyordular. İşte tam o arzuyu tatmin ve temin edecek gıdayı Risale-i Nur'da buldum. Elhamdülillah. Şimdiye kadar nefsim dünyanın zahiri zevklerine kapılmış ve beni diğer bir alemin zindanlarına kadar sevk etmeyi kurmuş ve bir derece muvaffak olmuştu ve bana binmişti.
Cenab-ı Mevla ve Tekaddes Hazretlerine hadsiz hamdü şükrediyorum ki Said isminde bir zatın vasıtasıyla Esrar-ı Kur'aniye'yi, Kur'an'ın sırlarını benim imdadıma yetiştirdi. Nefs-i emmarenin o beliyesinden, o kötülüğü emreden nefsin belalarından kurtuldum. on beş senedir hakikate giden yolu aramak için çok kapılar çaldım. Çoklarında dünyaya ait zinetleri gördüğümden geri çekildim. Felillahilhamd, tam bir kapı buldum. Cenab-ı Hak beni o kapıya tam bir hizmetkar yapıp sebat versin. Bu zulmetli asırda, bu karanlıklı çağda hakaik-i imaniyenin envarını neşreden Risale-i Nur ne derece parlak olduğu ve herkese menfaati bulunduğu inkar edilmez. İnkar edilse bilmemezlikten ve anlamamazlıktandır. Anlayana sivrisinek saz gelir, anlamayana davul zurna az gelir derler ya değerli dostlar. Aynen bunun gibi. Cenab-ı Hak gözlerimizin perdelerini kaldırsın, hakaiki hakkıyla hakikatleri ve gerçekleri bize göstersin. Amin. Babacan Mehmet Ali diye bitiriyor bu mektubu. Değerli dostlar, bu mektupla alakalı şöyle söyleyebiliriz. Bu mektup uzun arayışlardan sonra Risale-i Nur'la tanışan Babacan Mehmet Ali'ye aittir. Üstada ve eserlerine karşı hislerini ifade etmiştir. Diyor ki hani okuduk, gündüz geçim derdiyle vakit bulamadığımdan gecenin bir kısmını o nurlarla ışıklandıracağım. İşte değerli dostlar, Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin saf ve evvel talebeleri Risale-i Nur'ları böyle bir define, bir hazine bulmuşçasına sahip çıkmışlar ve onları kendi öz malları, eserleri gibi kabul edip hayatlarını vakfetmişler. Şöyle demişti, bazen o Risale-i Nur'un nurlarına karşı iradem elimden gidiyor, gafletli, yani gaflet içinde geçmiş olan zamanımı, geçmiş zamanımı düşündükçe üzülüyorum. O nurları bulduktan sonra geleceğimi düşündükçe ve gördükçe de elhamdülillah deyip ferahlıyorum. Değerli kardeşlerim, on beş sene bu dünyaya, dünyada Babacan Mehmet Ali talebesi on beş sene arayıştan sonra Risale-i Nur'larla tanışmış ve diyor ki Allah'a hamdolsun tam bir kapı buldum. Cenab-ı Hak beni o kapıya tam hizmetkar yapıp sebat versin diye bu mektubunda dua ediyor. Düşünce ve duygularını bu şekilde ifade ediyor. Değerli dostlar, bizler de Risale-i Nur'u tanıyan herkes bu kapının kıymetini bilmeli ve bu eserleri kendisine baş tacı yapıp bu iman hakikatlerinden istifadeyi asla ihmal etmemelidir diyoruz. Değerli kardeşlerim, bu mektupta adı geçen Üstad Hazretlerinin talebelerinden Mehmet Ali Babacan hakkında da kısa bir bilgi vermek istiyorum. bin dokuz yüz bir yılında Isparta'da doğdu. Terzilik yaptığı için Terzi lakabıyla da anılmaktadır. Diğer yandan özellikle Üstad Bediüzzaman'a gönderdiği mektuplarda adı sıkça geçer ve Bediüzzaman Hazretleri'nin de mektuplarında ise ismi zikredilir. Üstadımızı Mehmet Ali Babacan ilk defa bin dokuz yüz otuz dört senesinde Isparta Hapishanesi'nin penceresinden görmüştü. Hapishanenin penceresinden kendisine selam vermişti. Daha sonra onu Eskişehir hapishanesine giderken elleri kelepçelenmiş bir vaziyette kamyonlara bindirilirken yakından gördü. Bu sırada yüz yirmi Nur talebesini dokuzu kamyonla Eskişehir'e sevk etmişlerdi. Mehmet Ali Babacan ya da Terzi Mehmet Ispartalı Nur talebelerinden, Nur'un kahramanlarındandır. bin dokuz yüz elli bir yılında Üstad Hazretleri'ni Eskişehir Yıldız Oteli'nden Isparta'ya getirmiştir. bin dokuz yüz elli ikide İstanbul'a giderken yine Üstad'a eşlik etmiştir. Esas mesleği terzilik olan Ter-, Mehmet Ali Babacan, Üstad'ın naaşının Urfa'dan nakli sırasında doksan dokuz gün tutuklu kalmıştır. bin dokuz yüz doksan bir yılında vefat eden Mehmet Ali Babacan, Isparta'nın Yenice Mahallesi mezarlığına defnedilmiştir. Cenab-ı Hak Üstadımıza ve bütün saf ve evvel talebelerine ve Mehmet Ali Babacan'a rahmet eylesin. Kıymetli kardeşlerim, yeni Nur Postacısı Bediüzzaman Hazretlerine mektup var videolarında daha buluşmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.